Arkadaşlar.
Bu videomuzda koşu yarışması yapacağız.
Aynen öyle.
Kazanana ise bir ödülümüz var. Şeker. Yarışmacılarımız ise Sümeyye, Nihal, Hüseyin ve Yusuf. İlk tur yarışmamızda Sümeyye ile Hüseyin yarışacak. Erva orada bekliyor. Erva kazananı belirleyecek. Koşan ilk kişi, ilk çakan Erva'nın eline bu turu kazanacak. Nihal ve Yusuf, sizi geriye alalım. Aynı çizgiye geçin. Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Ben kim kazandığını belirleyemedim.
Kazananı belirleyemediğimiz için yarışmayı tekrar yapıyoruz. Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Kazanan Hüseyin.
Evet, bu tur kazananı Hüseyin oldu. İlk tur kazananı Hüseyin oldu. Sümeyye'yi uğurlamak zorunda kaldık. Olsun, dostluk kazandı. Şimdiki yarışmamız ise ikinci tur. Yarışmacılarımız Nihal ve Yusuf. Geri sayım başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
İkinci turun kazananı Nihal. Nihal kazandı.
Ve şimdi geldik finale. Bu turun kazananı ödülü almış olacak. Yarışmacılarımız Hüseyin ve Nihal. Geri sayım başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Kazanan ikisinden biri olacak ve kazanan, kazanan, kazanan Nihal.
Ve geçelim ödül törenine. Nihal şampiyonumuz oldu. Nihal, seni tebrik ederim. Bir adım öne alayım lütfen. Ödülünü buyur.
Teşekkür ederim.
Sizleri de tebrik ederim. Çünkü dostluk kazandı. Bu yarışmada kardeşlik kazandı.
Görüşürüz.